CRI Türk Haber.
İyi günler, CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'nın 50 bin liralık sıfır faizli işletme kredisi faiz desteği başvurularına ilişkin açıklamalarda bulundu. Özlü, KOSGEB'in ilk kotalarına göre 15 bin KOBİ'nin yararlanabileceği 50 bin liralık sıfır faizli işletme kredisi faiz desteğine 3 gün içinde 244.980 başvuru yapıldığını bildirdi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Fırat Kalkanı Harekatı'na ilişkin "Keşke hiç şehidimiz olmasa ama eğer Türkiye kendi geleceğini güvence altına almak açısından böyle bir operasyon başlatmışsa belli acılara katlanmak gerekiyor" dedi. Dış politika, iktidar muhalefet ayrımın olmaması gerektiğini ifade eden Kılıçdaroğlu, geçmişte dış politikada yapılan hataların olduğunu savundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Pervin Buldan gözaltına alınmasının ardından serbest bırakıldı. Adliye çıkışında bir açıklama yapan Pervin Buldan ifade vermediğini ve dosyanın muhtemelen geri gönderileceğini ifade etti. Buldan, "Ben meclisi yöneten iki kadından biriyim. Diğer yönetici Ayşenur Bahçekapılı 10 gün önce Almanya'da polis tarafından bekletilince Cumhurbaşkanı Erdoğan, kimse benim meclisimin başkan vekilini gözaltına alamaz demişti. Ama ben bugün bu durumu kendi ülkemde yaşadım" dedi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu savcılarından Mehmet Şenay Baygın tarafından terör örgütü DEAŞ mensuplarına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında 41 şüpheli hakkında silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan gözaltı kararı verildi. Savcılığın talimatı üzerine harekete geçen emniyet güçleri şüphelilerden 31'ini gözaltına alarak İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürdü. Diğer 10 şüpheli ise adreslerinde bulunamadı. Firari şüphelileri arama çalışmaları sürüyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, 2016 yılında diplomatik çalışmalarını özetleyerek 2017 yılındaki dış çalışmalarını açıkladı. Wang Yi, kısa süre önce basına verdiği demeçte 2016 yılında dünyadaki siyasi durumun karmaşıklaştığına işaret ederek terörizmin giderek yayıldığını, dünyanın dışa açılma veya muhafazakarlık, işbirliği veya kendi içine kapanma, reform veya eski sistemde ısrarcı olma gibi önemli seçenekler önünde bulunduğunu söyledi. Halep'te son kalan hükümet karşıtı savaşçılar ve sivillerin tahliye edildiği açıklandı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Amerika ve Kore Cumhuriyeti'ne THAAD füze savunma sisteminin konuşlandırma sürecinin durdurulması yönünde bir kez daha çağrıda bulundu. Amerika'da İslamofobi ve ırkçılık başkent Washington'da Beyaz Saray önünde protesto edildi.
Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, siyasi çözümün Suriye krizinin çözülmesi için tek doğru yol olduğunu ve mevcut durumda uluslararası toplumun çaba harcayarak Suriye sorunu siyasi sürecinin yeniden başlatılması için uygun koşulları yaratması gerektiğini yineledi.
CRI Türk Ekonomi.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkçi, yurt dışından e-ticaret yoluyla ithal edilen ürünlere ve siparişlere gümrük muafiyet oranlarının çok yüksek olduğunu belirterek sınırı düşürdüklerini söyledi. Türkiye ve Rusya Federasyonu arasında imzalanan mutabakat zaptıyla İstanbul'dan Zukovski ve Grozny'e, Moskova'dan Gazipaşa'ya tarifeli seferler konusunda anlaşma sağlandı.
CRI Türk Spor.
Ziraat Türkiye Kupası C grubunda Fenerbahçe deplasmanda Menemen Belediyespor'u 1-0 mağlup ederek ilk galibiyetini aldı. Karşılaşmanın tek golü penaltıdan 22. dakikada Fernandao'dan geldi. Basketbol Türk Hava Yolları Avrupa Ligi 14. hafta karşılaşmasında Anadolu Efes Galatasaray Odea Bank'ı 86-76 yendi.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz geneli çok bulutlu, güneydoğu kesimleri parçalı az bulutlu, Marmara'nın doğusu Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve batısıyla Çanakkale, Balıkesir, Afyonkarahisar, Kırşehir, Kırıkkale, Kütahya, Bolu, Düzce çevreleri ve Kırklareli'nin doğu kesimlerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Kıyı kesimlerde yağmur ve sağanak, diğer yağış alan yerlerde kar şeklinde görülecek yağışların Antalya'nın doğu ilçeleriyle Mersin ve Adana çevrelerinde kuvvetli yağmur ve sağanak, Isparta ve Karaman çevreleri, Konya'nın güney kesimleriyle Antalya, Mersin, Adana ve Hatay'ın iç kesimlerinde kuvvetli ve yer yer yoğun kar şeklinde olması tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı ülke genelinde 2 ile 4 derece artıyor. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.